Arkadaşlar merhaba, ben Fahriye Hoca. Madenlerle ilgili kpss'de çıkmış soruları bu videomuzda da çözmeye devam edeceğiz. Hemen soru çözümlerimize başlayalım. Bakalım soru ne diyor? 1. Samsun Bakır İşletmesi. 2. İskenderun Demir Çelik Tesisleri. 3. Aliağa Petrol Rafinerisi. 4. Seydişehir Alüminyum Tesisleri. 5. Murgul Bakır İşletmesi. Yukarıdaki endüstri kuruluşlarından hangileri ham maddesinin çıkarıldığı yerde kurulmuştur diyor. Bakalım arkadaşlar. Önce verilenleri bir açıklayalım. Daha sonra sorumuzun doğru seçeneğini işaretleyelim. 1 diyor Samsun Bakır İşletmesi. Samsun'da bakır çıkmaz arkadaşlar. Samsun'a bakır nereden gelir? Kastamonu Küre'den ve Artvin Murgul'dan gelir arkadaşlar. Samsun arkadaşlar bakır işletmesinin kurulmasının nedeni Samsun ulaşım özelliğinden dolayı Samsun'da bakır işletmesi kurulmuştur. Buraya arkadaşlar Kastamonu Küre ve Artvin Murgul'dan bakır gelir arkadaşlar. Buradaki tesislerde işlenir. Demek ki ham maddesi çıkarıldığı yerde bu kurulmamıştır. 2. İskenderun demir çelik tesisleri. İskenderun'da demir çıkmaz arkadaşlar. İskenderun demir nereden gelir? Malatya'dan gelir. Neden İskenderun'da arkadaşlar Malatya'dan demir geliyor? İskenderun liman özelinden dolayı, yani İskenderun ulaşım özelinden dolayı İskenderun'a demir çelik tesisi kurulmuştur arkadaşlar. Bu da yine ham maddesinin çıkarıldığı yerde kurulmamıştır arkadaşlar. İskenderun'da kurulmasının nedeni demir çelik tesisini İskenderun liman özelinden dolayı tesis burada kurulmuştur arkadaşlar. 3. Aliağa Petrol Rafineri. Yine arkadaşlar İzmir Aliağa'da petrol çıkmaz. Bu da arkadaşlar yine ham maddesinin çıkarıldığı yerde kurulmamıştır. 4. Seydişehir'de alüminyum tesisleri. Konya Seydişehir'de arkadaşlar boksit çıkar. Yine buradaki alüminyum tesislerinde işlenir. Alüminyum arkadaşlar yer altındaki ismi boksittir arkadaşlar. Demek ki bu ham maddesinin çıkarıldığı yerde fabrikası da işletmesi de kurulmuştur arkadaşlar. 5. Murgul Bakır İşletmesi. Artvin Murgul arkadaşlar. Artvin Murgul'da bakır çıkar arkadaşlar. Yine buradaki bakır işletmelerinde işlenir. Artvin Murgul'da yine bu arkadaşlar ham maddesi çıkarıldığı yerde tesisi de kurulmuştur. Artvin Murgul'daki bakırın bir kısmı da Samsun'a gider. Orada işlenir arkadaşlar. Bu arkadaşlar 5. Verimiz de ham maddesi çıkarıldığı yerde fabrikası da kurulmuştur. Sorumuzun doğru seçeneği 4 ve 5. Hangi seçenek arkadaşlar? E seçeneği 4 ve 5 E seçeneği.
Bir diğer sorumuz bakalım bu soru ne diyor? Türkiye haritası verilmiş. Çatalağzı, Keban, Oymapınar, Yatağan demiş. Bakalım soru ne istiyor? Haritada gösterilen enerji üretim yerlerinden hangilerinde termik santral vardır diyor. Termik santrali arayacağız arkadaşlar biz. Bire bakalım. Çatalağzı. Zonguldak Çatalağzı arkadaşlar ne ile çalışır? Taş kömürüyle çalışan termik santralimiz var. Demek ki bir termik santral. İki arkadaşlar Fırat Nehri üzerinde Elazığ'da Fırat Nehri üzerinde kurulan baraj. Bu arkadaşlar hidroelektrik. Termik değil arkadaşlar. Hidroelektrik bu. Su gücü arkadaşlar hidroelektrik. Su gücünden elektrik üretilir arkadaşlar. Oymapınar Antalya'da Manavgat Çayı üzerinde kurulan Oymapınar Barajı arkadaşlar. Bu da yine hidroelektrik. Yatağan arkadaşlar Muğla Yatağan'da Lignit'te çalışan termik santralimiz var. Demek ki sorumuzun doğru seçeneği termik santral var diyor. 1. Taş kömürle çalışan termik santralimiz. 4. Lignit'te çalışan termik santralimiz arkadaşlar. Sorumuzun doğru seçeneği 1 ve 4. Bakalım 1 ve 4 hangi seçenekte? Evet arkadaşlar B seçeneği 1 ve 4. Sorumuzun doğru seçeneği B arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuz geldi. Bakalım. Okuyalım soruyu. 1. Afyonkarahisar et ve süt ürünleri. 2. Kırıkkale petrokimya. 3. Zonguldak orman ürünleri. 4. İstanbul pamuklu dokuma. Yukarıdaki kentlerden hangileri eşleştirildiği endüstri kolu için gerekli ham madde bakımından zengindir diyor. Önce arkadaşlar verilenleri bir açıklayalım. Daha sonra sorumuzun doğru seçeneğine geçelim. Afyonkarahisar'da hayvancılık geliştiği için et ve süt ürünleri de gelişmiştir arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar gerekli ham madde bakımından bu zengin. Kırıkkale petrokimya. Kırıkkale'de petrol çıkmadığı halde arkadaşlar petrokimya endüstrisi gelişmiştir. Bu da arkadaşlar gerekli ham madde bakımından zengin değildir. Çünkü petrol çıkmaz arkadaşlar. 3. Zonguldak orman ürünleri. Arkadaşlar Zonguldak'ta ormanlık alanlar fazla olduğu için orman ürünleri üretimi de fazladır arkadaşlar. Demek ki bu arkadaşlar ham madde bakımından zengindir. İstanbul'da pamuklu dokuma. İstanbul'da pamuk çıkmadığı, yetişmediği halde pamuklu dokuma gelişmiştir. Bu da gerekli ham madde bakımından zengin değildir. Çünkü İstanbul'da pamuk yetişmiyor. Sorumuzun doğru seçeneği 1 ve 3 arkadaşlar. Yani Afyonkarahisar et ve süt ürünleri, Zonguldak orman ürünleri. Sorumuzun doğru seçeneği 1 ve 3. Bakalım. B seçeneğinde 1 ve 3 var. Sorumuzun doğru seçeneği B.
Bir diğer sorumuz geldi. Bakalım soru ne diyor? 1 petrol, 2 jeotermal, 3 taş kömürü, 4 güneş, 5 akarsu. Türkiye'de yukarıdaki enerji kaynaklarının hangilerinde sağlanan enerji miktarı iklim koşullarına bağlı olarak değişir? Yine arkadaşlar verilenleri bir açıklayalım. Daha sonra sorumuzun doğru seçeneğini işaretleyelim. Petrol, jeotermal, taş kömürü bunlar arkadaşlar enerji miktarı iklim koşullarına bağlı olarak değişmez. Bunlar arkadaşlar yer altında çıktığı için iklim koşullarından etkilenmez. Güneş ve akarsu enerji miktarı iklim koşullarına bağlı olarak değişir. Açıklayalım biraz. Güneş bulutlu gün sayısının fazla olduğu zamanlarda güneş enerjisine yararlanma olanağı da azalır. Yani iklim koşullarına bağlı olarak değişir. Akarsuya bakalım. Biraz onu da açıklayalım. Nasıl iklim koşullarına bağlı olarak değişiyor. Akarsular yağışın arttığı dönemlerde daha fazla su taşırlar. Bu da akarsuyun hidroelektrik potansiyeli de arttırır. Yani demek ki bu da iklim koşullarına bağlı olarak enerji miktarı daha değişiyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru seçeneği 4 ve 5, yani güneş ve akarsu 4 E seçeneği. Sorumuzun doğru seçeneği E arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuz geldi. Bakalım. Türkiye haritası verilmiş. Hamitabat demiş. Ambarlı, Çatalağzı, Afşin, Elbistan, Yatağan. Okuyalım sorumuzu. Soru kökümüzü okuyalım. Yukarıdaki haritada gösterilen termik santrallerden hangisinde enerji üretimi için doğal gaz kullanılır? Demek ki doğal gaz ile çalışan termik santralini bulacağız arkadaşlar. 3'e bakalım. Çatalağzı. Zonguldak Çatalağzı arkadaşlar ne ile çalışır? Taş kömürüyle çalışan termik santralimiz var. Afşin Elbistan Lignit'te çalışan, Kahramanmaraş'ta Lignit'te çalışan termik santralimiz var. Muğla Yatağan'da arkadaşlar Lignit'te çalışan termik santralimiz var. Ambarlı İstanbul Ambarlı'da arkadaşlar doğalgazla çalışan termik santralimiz var. Hamitabat Kırklareli'de, Kırklareli Hamitabat arkadaşlar yine doğalgazla çalışan termik santralimiz var. Sorumuzun doğru seçeneği doğalgaz ile çalışan termik santralini istiyor. 1 ve 2. 1 ve 2 A seçeneğinde doğru seçeneğimiz A seçeneği arkadaşlar. Bir diğer sorumuz geldi. Bakalım bizim soru bizden ne istiyor?
Türkiye'nin çeşit ve rezerv bakımından en zengin yeraltı kaynaklarına sahip olan coğrafi bölümü aşağıdakilerden hangisidir diyor. A. Adana bölümü, B. Konya bölümü, C. Ergene bölümü, D. Yukarı Fırat bölümü, E. Orta Karadeniz bölümü. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar D seçeneği Yukarı Fırat bölümü. Biraz açıklayalım. Jeolojik yapısı nedeniyle Türkiye'de maden çeşidi ve rezervi en fazla olan bölüm Doğu Anadolu bölgesi içerisinde yer alan Yukarı Fırat bölümüdür arkadaşlar. Zengin demir, bakır, krom, kurşun, çinko ve lignit yataklarına rastlanmaktadır arkadaşlar. Sorumuzun doğru seçeneği D seçeneği Yukarı Fırat bölümü arkadaşlar. Bir diğer sorumuz geldi. Bakalım. Sorumuz şöyle. Türkiye haritası verilmiş arkadaşlar. Kocaeli, Çanakkale, Bozüyük, İzmir. Ne demiş bakalım soru kökümüz. Yukarıdakilerden hangisi haritada gösterilen merkezlerde bulunan endüstri koludur diyor. Kocaeli, Çanakkale, Bozüyük ve İzmir'de gelişen sanayi kolu seramiktir arkadaşlar. Seramik sanayisi taşı ve ham maddesi taşı ve toprağa bağlıdır arkadaşlar. Sorumuzun doğru seçeneği C seçeneği seramik arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir diğer madenlerle ilgili KPSS çıkmış soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.